Başladın mı? Hı hı. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz eski eşyalarımızı yenileyeceğiz. Ee, nedir bunlar? Evimizde e, eski olan ürünlerimizi geri dönüşüm olarak yeniliyoruz. Bugün de size şöyle bir ürünümüzü biz size daha önce e, yaptık. Bu şekilde e, bir sehpa yaptık size. Şimdi bunun aşamalarının nasıl yapıldığını size uygulamalı olarak göstereceğim. E, bunun için malzemelerimiz neler? Eski bir dolabımızın çekmeceleri vardı. Biz bunu değerlendirmek için yerinden çıkarttık. Şöyle çok eski olan bir çekmecemiz var ve biz bunu sehpa haline getireceğiz. Bunun için e, ayak siparişi verdik. E, bunu herhangi bir nalburdan da bulabilirsiniz. E, beyaz boyamız, e, cilamız, fırçamız ve eskitme vaksımız var. İlk önce güzelce sildik sirkeli suyla. Çünkü boyayı tutabilmesi için sirkeli suyla e, silmemiz gerekiyor. Şimdi uygulamalı olarak size göstereceğim. İlk önce e, vaksımızı süreceğim. Çünkü eskitme yapacağım ön tarafında. E, vaksımızı alıyorum ve e, şöyle bir fırçayla eskiteceğim yerleri güzelce sürüyorum. Bu e, eskitmemize yardımcı olacak aynı zamanda. Sadece eskitme yapacağım yerlere süreceğim. Onun dışındaki yerlere sürmeyeceğim. Buralarda da eskitme görmek istiyorum. Bunu her türlü e, yerde kullanabilirsiniz. Banyonuzu yenilemek için ya da mutfağınızı yenilemek için de kullanabilirsiniz. Sonra bunun kurumasını sağlayacağım. Ben e, kuruduktan sonra beyazımızı şöyle e, geniş bir kaba döktüm ve kıvamı da e, şöyle bir bakabilirsiniz. Boza kıvamında su ekledim. E, karıştırdık güzelce. Sonra ürünümüzü güzelce her yerini boyuyorum. Ee, şöyle bir olayımız var. Eski ürünlerde normalde boyamız hybrid boya. on iki saat beklememiz gerekiyor. O yüzden ben ilk katını atacağım. Ee, bu çekmeceden bize dört tane vardı. O yüzden size boyanmış halini de göstereceğim. Hazırda vardı çünkü. Bunu Bu şekilde güzelce boyadım her tarafını. Bakın, bu da aynı ürün. Boyadıktan sonra e, kurumasını bekledim on iki saat sonra. on iki saat önce boyamıştım çünkü bunu. Sonra elime bir tane eskitme yapabileceğim sert bir obje alıyorum. Çünkü altını vaksladık. Vaksladıktan sonra eskitmemi bakın bu şekilde istediğim yerlere eskitmemi yapıyorum. Altındaki vaksım iki tane boyanın arasına giriş yaptığı için çok rahat bir şekilde elinizdeki herhangi bir sert bir şeyle yapabilirsiniz bunu. Bunu da aynı şekilde buralarını da sürmüştüm. Buralarını da yapıyorum. Eskitme yaparken özellikle ürünlerimizin kenarlarında eskime olur. O yüzden özel kenarlarını yapıyorum ki orijinal gözüksün diye. Bakın bu şekilde eskittim. Bunu istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Şimdi e, ayaklarını monte edeceğim. Evet, şimdi e, geri kalan tamamlamalarımızı da yaptık. Beyaz boyamızı yaptık. Eskitmemizi yaptık. Şimdi cilalayacağız. E, cilayı istediğiniz gibi e, yapabilirsiniz. İster parlak vernikle, isterseniz mat vernikle cilasını yapabilirsiniz. Biz parlak vernik e, kullanacağız bugün. E, verniğimi bir e, kaba boşaltıyorum ve <clears throat> kullanacağınız zemin çok e, sulu bir zeminse iki kat vernikleyin. Bu çok hani su görmeyeceğinden dolayı tek kat verniklemem yeterli oluyor. Bu şekilde tek yönde fırçamı cilasını yapıyorum. Cila yaparken bazı cila markalarında su koymanız e, gerekiyor ama benim e, bu markada suya gerek yok. Direkt e, kullanabilirsiniz. Büyük geniş bir fırçayla bu şekilde cilamı yapıyorum. Bu her türlü içine koyduğunuz malzemenin hem boyaya geçmesini engelleyecek, hem leke olmasını engelleyecek, hem de toz alırken sizin işinizi kolaylaştıracak. Bunda kurutma makinesi kullanabilirsiniz. Her tarafını bu şekilde tek kat cilasını yapıyorum. Eskitme yaparken e, dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de alt zeminini istediğimiz kadar kazıyarak çıkartabiliyoruz. E, dediğim e, şöyle altındaki rengi çıkartırken de e, bazen alt boyanın altındaki zemini de çıkartmamız gerekiyor. Ben bunda öyle bir ihtiyaç duymadım çünkü orijinal rengi bu. Altına boya sürmedim. E, orijinal rengi çünkü ayaklarının rengiyle aynı olduğundan dolayı alt bas renk sürmeden yaptım. Evet, bu şekilde her yerini cilaladıktan sonra ki aşamamızı geçeceğim. Tamam. Evet, şimdi güzelce ürünümüzü cilaladık. Şöyle yakından bakabilirsiniz. Cilalayıp cilalamadığımı e, nasıl anlıyorum? Şöyle ışık yönüne baktığımda zaten kendini belli ediyor cilalanmayan bölüm. Mat duruyor. Şöyle baktığımda her yerin güzelce cilasını işlenmiş. Şimdi buradan yapacağımız ayaklarımızı takacağız. Ee, dediğim gibi bu ayakları istediğiniz model ve ebatlarda da kullanabilirsiniz. Biz böyle bir model tercih ettik. Ee, şimdi bu ayakları bu çekmeceye monte etmeden önce alt taban e, şöyle tahta parçaları koydum ki e, buradan vidaya vurduğumuzda buradan çıkmasınlar diye. O yüzden şimdi size nasıl ayakları monte edileceğini göstereceğim. <clears throat> Şöyle ayaklarımı alt böyle tabanları var. Bu tabanları ilk önce vidayla bu şekilde tek tek vidalıyorum. Vidaladıktan sonra bu şekilde bakın gayet güzel ve sağlam oluyor. Bunu buraya monteleseydim alt taraftan e, çekmecenin içinden vidalarım çıkacaktı. Bu tampon olmasını arada e, vidaların çıkmasını engelliyor. Bu şekilde dört tane hepsini teker teker vidalıyoruz. Bakın altını göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde vida izi çıkmıyor. Şimdi vidaladıktan sonra geri kalan işlemlerimizi göstereyim.
Evet, dört tane ayağımızı güzelce monteledik. Çok da sağlam da oldular. Evet. Şöyle bakın. Güzel bir sehpa örneği. Şimdi bunu güzel bir e, önünde aparatımız var süslemesi için. E, bunu kendi rengine uygun e, nasıl eskitildiğini göstereceğim. Bunu normalde şöyle göstereyim. Beyaza boyuyorum. Bunlar aynı zamanda hobi marketlerinde de bulabilirsiniz. Ee, kendi hamur şekilleri var bunların. Onlardan da yapabilirsiniz. Aynı zamanda ısı gördüğü zaman da istediği şeklinize yuvarlak olan köşe bantlarında, yani bunu ısı o gördükten sonra köşelere de uygulayabiliyorsunuz. Alt baz olarak beyazı kullanıyorum şimdi bunda. Üstünü bacaklarının kendi renginde, moka renginde eskiteceğim. O yüzden alt baz olarak şöyle beyaza güzelce boyuyorum. Aralarına güzelce kıl fırçamla rahatlık oluyor. Kıl fırça da edinebilirsiniz böyle. Evet, şimdi bunu güzelce kurutacağım. Gördüğünüz gibi beyaza güzel bir şekilde boyadım. Şimdi kurutayım. Evet, şimdi güzelce objemizi beyaza boyadık. Şimdi bunu nasıl monteleyeceğiz onu da göstereyim size. Şöyle yatay bir biçimde alıyoruz sehpamızı. Bunu hız yapıştırıcı ile ya da beyaz şeffaf tutkalla da yapıştırabilirsiniz. Şöyle ben hızlı yapıştırıcımın ikincisini güzelce Gördüğünüz gibi güzelce yaptım. İlk önce alt zemini spreyimi sıkıyorum. Ve ortalayacak şekilde güzelce yapıştırıyorum. Çok güzel. Bunu yapıştırırken dikkatli olun. Bir daha sökemiyorsunuz çünkü hızlı yapıştırıcıyı. Güzelce yapıştırdım. Şimdi bunu eskitmesine geleceğim. Şöyle bir kurutuyorum. Gayet de güzel kurudu. Şimdi bunu eskitirken bacaklarımızın renginde moko rengini tercih edeceğim. E, bu girintili çıkıntılı olan bölgelerini daha ön plana getirmek için şöyle bir zemine azıcık rengimizden koyuyoruz ve pomponla ya da fırçayla da yapabilirsiniz. Şöyle az bir miktarda boya alıyorum. Yedire yedire. Sonra bakın üstten çok fazla derinliğine gelmeden inanılmaz derecede dokusu da hem çıkmış oluyor. Buna kuru süpürme eskitme diyoruz. Biraz daha alıyorum. Biraz kurutalım. Dediğim gibi boyayı fazla almıyorum. E, aralarına girmesini istemiyorum çünkü boyanın. Böyle üstten yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Evet. Ürünümüz bitti. Evet, siz de bu şekilde eski objelerinizi yenileyebilirsiniz. Biz atmak üzere olan bir çekmeceyi değerlendirdik. Ee, öncesini göstermek istiyorum. Bakın. Öncesi böyle bir e, çekmeceydi. Ve bunu bu şekilde kitaplarınızı koyabilirsiniz, banyonuzda kullanabilirsiniz, evinizin köşesinde kullanabilirsiniz. Ee, eski objelerimizi bu şekilde evimizde değerlendirebiliriz. Ee, bugünkü dersimizde zemin boyama, eskitme e, uyguladık. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.